LGS Matematik 8. sınıf poster notlarımızda çocuklar sayfa 18'de cebirsel ifadelerle gibi birbirinden güzel 3 tane sorumuz var. Bunları çözeceğiz, anlatacağız. Diyeceksiniz ki öğretmenim birinci soru nerede? Birinci soru sayfa 17'deydi çocuklar. Devamı soru 2, soru 3 ve soru 4 diye devam ediyor. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Bana bir bilgi vermiş. Değil mi? Artık yeni nesil sorularda bu böyle. Hemen önce bir bilgisini veriyor nedir ne değildir diye. Demiş ki dairenin alanı pi r kare. Tamam. Ve bir şekil vermiş. İçinde daireler var. Ve dikdörtgen vermiş. Uzun kenarı 20x, kısa kenarı 5x artı 4'müş. Hani şekle bir bakalım. Sonra soruda ne istiyor bir inceleyelim devamında. Demiş ki soruda çocuklar bize. Kenar uzunlukları 20x ve 5x artı 4 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir meranın, merayı biliyorsunuz değil mi? Hayvanların otlak yeri. Belirli bölgelerine canlıların su ihtiyacını karşılamak amacıyla yarıçapı x metre olan daire şeklinde 30 adet çukur açılmıştır. Yani çocuklar şuraya bu canlıların, işte ineklerin, keçilerimizin, koyunlarımızın, yani otlak hayvanlarımızın su ihtiyaçlarını karşılayabilmek için 30 adet ne olmuş? Daire şeklinde çukur açılmış ve bunun yarıçapı da x metreymiş çocuklar. Çok güzel. Diyor ki buna göre meradaki canlıların otlayabileceği bölgenin alanını veren cebirsel ifadeyi bulunuz ve pi'yi 3 alın demiş. Pi sabitimizi 3 alın demiş. Çocuklar nasıl yapabiliriz mantıken düşünürsek? Yani bütün alandan bu sulakların, o daire şeklindeki sulaklıkların alanını çıkarırsanız geriye kalan kısımlarda hayvanlarımız ne yapabilir? Otlayabilir. O zaman ben önce bütün alanı bulmalıyım. Zaten hani demişiz burada da canlıların otlayabileceği alan nedir? Bütün meranın alanı eksi çukurların alanı çocuklar. Ve bir çukurun alanı da pi r kareden bulmuşuz. Şimdi bir çözelim bunu. Güzel bir soru bence. Hoş da bir soruymuş gerçekten. Şöyle yapalım. Önce bütün alanı bir bulalım. Ne yapıyorduk çocuklar? Kısa kenarla uzun kenar neyse uzun kenarla kısa kenarı çarpıyoruz. Çarpalım. Ne yapıyorum? 20x ile çarpı diyorum. 5x artı 4'ü ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. Çarpalım. Şöyle oluyor. 20x'i önce neyle çarpıyorum? 5x ile. Sonra 20x'i neyle çarpıyorum? 4 ile. Çarpalım. 20 kere 5 ne yapar çocuklar? 100 yapar. X ile de x'i çarptığınızda ne gelir buradan? X kare gelir. Aradaki işaretimiz artı. Sonra 20 ile 4'ü çarptığınızda 80 gelir. X'imiz var 80x. Yani bu neyin alanı oldu çocuklar? Mera'nın alanı oldu. Mera'nın alanı. Şöyle alanı diyelim, evet. Mera'nın alanı oldu.
Peki çukurlara bakalım. Şimdi önce bir tane çukurun alanını bulalım. Şimdi çukur daire şeklindeydi ve yarıçapı neydi çocuklar? X'ti. Alan nedir? Alan hani yukarıda bilgi olarak da vermiş. Pi r kare. Pi'miz kaç? 3. R'miz ne? Yarıçapımız ne? X'ti. Bana öyle diyordu soruda. Yarıçapı x metre olan diyordu. O zaman x'in karesi diyorum. Demek ki bu bir tane dairemin neyi? Alanı. Peki bundan kaç tane açmıştı? 30 tane açmıştı. O zaman toplam alanı bulmak için ne yaparsınız? 30 ile 3x kareyi çarparsınız. Buradan da ne geldi çocuklar? 90x kare gelir. 30 kere 3 90 çünkü. Bu da nedir? Sulukların mı diyelim? Hani o su içtikleri alan. Suluklukların diyelim. Sulukların diyelim. Evet, sulukların alanı. Ne yapmamız gerekiyor çocuklar? Bundan bunu çıkarmamız gerekiyor. Çıkaralım. 100x kare şöyle 100x kare eksi artı 80x eksi 90x kare diyorum. Ne demiştik çocuklar? Önceki sayfamızda anlatmıştık dinlediyseniz. Yani benzer terimleri toplayıp çıkarabiliyorum. Burada benzer terim olması için de aynı harf ve harfin üstünde aynı olması lazım. X kare var, x kare var. Demek ki bunlar benzer terim. O zaman 100x kareden 90x kareyi çıkarırsanız ne kalır çocuklar? Şöyle eksi diyelim. Ne kaldı? 10x kare kaldı. Artı ne diyoruz? 80x diyoruz. Demek ki cevabımız 10x kare artı 80x'miş. İkinci sorumuza bakalım. Sayfamızdaki ikinci soru ama üçüncü sorumuz oluyor. Bir kenarı 2A artı 5 santim olan kare şeklindeki bir kağıt. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar bir kağıdımız var ve 2A artı 5 santim olmuş. Diyor ki bu kare şeklindeki kağıt şekil 1 ve şekil 2'deki gibi ok yönünde ortadan ikiye katlanıyor. Bu şekilde bakın önce bu tarafa katlanıyor, sonra buradan buraya katlanıyor. Sonrasında şekil 3'te görüldüğü gibi kenarı A santim olan kare şeklindeki kısım kesilip atılıyor. Çocuklar bu katlama soruları ya LGS'de geliyor. Geçen sene de geldi. İşte geliyor yani kitaplara açın bakın, bütün kitaplarda bulabilirsiniz. Katlama sorusu var kardeşim. Öğreneceksiniz bunu. Başka şansınız yok. Son durumda geriye kalan kağıdın bir yüzünün alanını gösteren, bir yüzü önemli, arkası demiyor, gösteren cebirsel ifadeyi bulun. Şimdi öncelikle bir şey göstermek istiyorum size. Şimdi bu bir kağıdım çocuklar. Şimdi ben bunu katlarsam bu şekilde artık benim bakın şöyle iki tane şeyim oldu bakın. İki katım oldu. Tamam mı? Peki ben bunu bir daha katlarsam bakın sayalım. Hani 1, 2, 3, 4 tane oldu bakın. Ha, bir daha katlarsam sayabilirsiniz 8. Yani 1 iken 2 oluyor, 4 oluyor, 8 oluyor, 16 diye gidiyor. Yani her katladığınızda 2 katına çıkıyor kat sayınız bu şekilde. O zaman çocuklar bana diyordu ki bunun işte alanı nedir diyor. Bulalım. Hatta şöyle bir kare oluşturalım mı sizinle? Şöyle bir kare kağıt oluşturalım önce. Bakalım oluşacak mı? Şöyle yırtayım ben.
Şöyle çok kötü oldu değil mi? Bir tane daha yapalım, durun. Şöyle hemen katlayalım. Hop, hop. Evet, heyecanla beklediğinizi biliyorum. Şöyle bir kare kağıdımız var. Peki bunun neymiş çocuklar? Şurası 2A artı 5. Burası da yine 2A artı 5'miş kare şeklinde olduğu için. Bütün alanı bulmak için ne yaparsınız? İkisini çarparız. Onu çarpacağız, merak etmeyin. Şimdi bunu önce çocuklar şu şekilde katladı. Şöyle katladı. Tamam. Sonra ne yaptı? Bunu sola doğru katladı ikinci şekilde. Onu da katlayalım şöyle. Şöyle katladık. Çok güzel. Sonra çocuklar makasla, yani şuradan kesiyor. Şu şekilde kesiyor. Göstereyim onu da size. Şöyle kesiyor. Kare şeklinde. Ve bu kestiği yerin de yine kare şeklinde ve bir kenarı ne çocuklar? A. Yani buralar A, A. Şöyle görebilirsiniz. Şimdi dikkat ettiyseniz buradan bir kare kestiğinizi varsayın. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle kestik kestik. Şöyle kestik. Evet. Baktığınız zaman çocuklar bu bir kare. Doğru mu? Bir de bunun altında var. Bakın. 2 oldu. Bir de bunun altında var. 3. Bir de bunun altında var 4. Yani şöyle açtığınız zaman çocuklar bakın şu şekilde 4 tane neyiniz oldu? Kareniz oldu. Birinci kare, ikinci kare, üçüncü kare ve dördüncü kareniz oldu. Hani demiştim ya, bir kere katlarsanız 2 olur. Bakın şöyle 2'ye katlandı. Bir daha katlarsanız 4 kat oldu. O zaman senin şundan, şu kareden 4 tanesini ne yapman gerekiyor? Çıkarman gerekiyor. Bakın açalım. Şöyle bütün alandan, hatta şurasını göstereyim. Bütün alandan bu 4 tane kareyi ne yapman gerekiyor? Şöyle çocuklar çıkarmanız gerekiyor. Şöyle şunu çıkarmanız gerekiyor, 4 tanesini. Çıkaralım o zaman. Bütün alanımıza bakalım. Neydi bütün alanımız çocuklar? 2A artı 5'ti. Çarpalım 2 artı 5'ti. 2 artı 5 artık şu kağıttan devam ederiz. Kestiğimiz kağıt bu. 2A artı 5 ile ne yapıyorum? 2A artı 5'i çıkarıyorum. Bir tane karenin alanı neydi? Burası ne mesela? A kare değil mi? Eksi A kare diyorum ve bundan kaç tane vardı? 4 tane vardı. Hadi çarpalım. Şöyle içeriye dağıtmayı da göstereyim size. Bununla bunu, bununla bunu. Sonra 5 ile çarpıyorsunuz. Olay bitiyor. Çarpalım. 2A ile 2A'yı çarptınız 4A kare. 2A ile 5'i çarptınız 10A. 5 ile 2A'yı çarptınız 10A. 5 ile 5'i çarptınız 25. 4 ile de A kareyi çarptınız ne yapar? Eksi 4 A kare yapar. Şimdi şunu görebiliyor muyuz çocuklar benzer terimlerimizi? Hemen hemen benzer terimlerimizi görelim. 4A kare ile eksi 4 A kareyi toplarsam 0 yapar. 10A ile de 10A'yı toplarsam ne yapar? 20A yapar. 20A artı kaç yaptı? 25 yaptı. Evet, şıklarımızda varsa hemen hop işaretliyorsunuz. Öğrenci şimdi öğretmenim ben bunu çözdüm çözdüm ama şıklarda yok.
Vardır. Şöyle yapabilirsin. Hemen ne yapıyorsun? 20 ile 25'in de parantezini alabilirsin. 5 parantezini alırsın. 5 parantezini aldığında buradan ne gelir? 4 gelir. 5 kere 4 20. 4A artı 5 diyebiliriz. Şıklarda bu da olabilir çocuklar. Hemen hani ben bunu buldum öğretmenim. Soruda şıklarda yok. Yanlış şu bu. Heyecana gerek yok. Hemen ortak parantez alıyorsun. Ya da hemen böyle içeri dağıtabilirsin. Ve olay çözülüyor çocuklar. Gelelim 3. sorumuza. 3. sorumuz şöyle. Bir karemiz var. A kare eksi B kare. Sonra bölü demiş. A eksi B'nin karesi demiş. Ona da kabulümüz. Sonra demiş ki A eksi B bölü A artı B'nin karesi eksi 4AB çarpı 1 bölü AX artı BX. İfadesinin en sade. Yani şöyle baktığınız zaman soruya A'lar, B'ler, X'ler birbirine girmiş. Ne yapacağız? Heyecan, heyecan var. Elim ayağıma dolaştı, ne yapmam lazım demiyorsun. Hemen güzelce dinliyorsun. Şöyle çocuklar. Şimdi öncelikle yani A kare eksi B karenin ne olduğunu biliyorum. Nedir A kare eksi B kare? İki kare farkı değil miydi? Hemen açalım bunu. Şöyle yazayım. A kare eksi B kare. Nedir çocuklar? A eksi B, hani bir boşandır bir evlendir demiştik önceki sayfamızda. A artı B'dir. Şöyle. Bir boşandır bir evlendir. Şimdi bunu yazdık. Peki şuna bakalım. A eksi B'nin karesi. Yani bu bir özdeşlik değil mi? Hani demiştim ya 5'in karesi ne demekti? 5 çarpı 5'ti. O zaman A eksi B'nin karesini nasıl yazabilirim ben? A eksi B çarpı A eksi B yazabilirim. Bölü diyor. Şimdi bölü de çocuklar ben bunu ne yapayım? Ters çevirip çarpayım. Olmaz mı? Ters çevirip çarpayım. Hop şöyle çizeyim şunu da. Yukarıdaki A eksi B'yi ne yapıyorum? Aşağı yazıyorum. A eksi B'yi yazdım. Ha, şimdi şu sıkıntı şu. Şu var ya. Şurası sıkıntı. A artı B'nin karesi eksi 4AB. Şimdi onu bir düzeltelim. Nedir o? Şimdi bu tam kare bir ifade. Dağıtın 2'yi içeriye. Nedir çocuklar? Birincinin karesi A kare artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin neyi oldu çocuklar? Karesi oldu. Eksi ne diyorum? 4AB. Baktığınız zaman 2AB ile 4AB benzer terim değil mi? Eksi 4AB daha doğrusu benzer terim değil mi? Evet. O zaman ne olur bu? A kare 2AB'den 4AB çıkarsa ne kaldı? Eksi 2AB kaldı. Artı nedir? B kare. Peki bu nedir çocuklar? Bu nedir? Görebiliyor musunuz? Bakın birincinin karesi yine iki katı. Yukarıdakiyle aynı gibi. Ama ne farkı var? Artı ve eksi var. İşte buradaki eksi hani A artı B'nin karesiydi ya. İşte bu ne oluyor artık? Bu A eksi B'nin karesi oluyor. Demek ki bu neymiş çocuklar? A eksi B'nin karesi. O zaman tekrardan şu yukarı kısma ters çevirip çarpıyorum ya. Yukarı kısma ne yazıyorum? A eksi B'nin karesi. Yani A eksi B çarpı A eksi B yazabilirim. Çarpı 1 bölü demişiz. AX artı BX. Ne yapılabilir? Ya oradan bak X sana göz kırpıyor. Diyor ki ben varım, ben varım, ben varım. Ne yap diyor beni? Beni paranteze al diyor. Alalım. X parantezini alırsak, X ortak parantezini alırsak ne gelir buradan? A artı B gelir. Şimdi en keyifli, en zevkli kısmına geldik. Nedir? Birbirini götürme. Götürenler götürenlere bakalım. A eksi B ile A eksi B birbirini götürdü. Evet, bu A eksi B ile de bu A eksi B götürdü. 1 1 kaldı diyelim şöyle. Sonra buradaki A eksi B ile de buradaki A eksi B birbirini götürdü. Ne güzel. Oh oh oh. Burada 1 kaldı. Sonra A artı B ile de A artı B birbirini götürdü. Çok güzel. Buralarda da 1 kaldı. 1 1 1 1 1. Ne gelir? Çocuklar buradan 1 gelir. Şöyle 1 gelir. Aşağıya bakalım. 1 1 1. Aa, burada ne kaldı? X kaldı. O zaman neymiş cevabımız? 1 bölü X oluyormuş çocuklar. Bu şekilde 3 tane sorumuzu çözmüş olduk. Bence üçü de birbirinden güzeldi. Hele şu katlama sorusunu mutlaka iyice öğrenin. Bu işlem sorusu daha çok. Bu katlama sorusu. Bu da çocuklar yine cebirsel ifadelerde hem çıkarma hem çarpma işlemli bir soruydu bu da. Sol alt köşede QR okuyucumuz var. Tekrardan dersimizi oradan dinleyebilirsiniz ve tavsiye edebilirsiniz.